Bigadiç Perşembe Pazarı'nı dolaştıktan sonra tabii ki karnımız acıktı. Ve sorduk Bigadiç'te ne yenir? Bigadiç'te güveç yeneceğini söylediler. Ve bu adresin de Kardeşler Kasap olarak söylediler. Adresi de Abacı Mahallesi Atatürk Caddesi 166 nolu yerde ikamet ettiklerini söylediler. Şimdi yavaş yavaş Kardeşler Kasap'a doğru gidiyoruz güveç yemek için. Burası Bigadiç'in çarşı merkezi. Atatürk Caddesi burası. Bugün çok yoğun ve hava inanılmaz sıcak. Sanırım 39 ve 38 derece. Evet, karşıda görünüyor. Gördüm, bulduk. Evet, Kardeşler Et Lokantası. Aynı zamanda kasap. Sadece güveç ve ızgaranın dışında kendi yapmış oldukları sucukları da çok güzel. Yavaş yavaş içeriye doğru güveçlerimiz burada. Ve kendi yapmış oldukları sucuklar bunlardan. Bir arkadaşım getirmişti, çok nefisti. Bu Bigadiç'in meşhur tahin helvası. Sucuklar böyle. Böyle bir salonu var.
Ayranları burada içebilirsiniz. Bu ayran. Servisi de bunlar yapıyor. Burada self servis. Herkes istediği kadar salatasını alabiliyor. Zeytinyağı sirkesi, limonu. Burada yine hazır yoğrulmuş köfte böyle. Mekan tertemiz, hijyen. Bunlar tatlıları meşhur Balıkesir'in ekmek kadayıfıdır arkadaşlarım. İçine kaymak konur, kaymakla yenir. Manda kaymağı. Kemalpaşa tatlıları. Yine bu da kaymakla yenir. Kadayıf. Evet, burası da mutfak bölümü. Izgaranın yapıldığı ve güvecin yapıldığı yer. Ustam kolay gelsin.
Tamam.
Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Gelebilir miyim şuraya doğru göreyim bir fırınınızı?
Şöyle gel.
Çok teşekkür ederim. Kolay gelsin genç.
Gel gel.
Evet, güveçlerimiz fırında.
Şöyle içine doğru tutabilirsin.
Ustamız Mülayim Usta. Of, of, of.
Evet.
Büyüklü, küçüklü şunlar birer porsiyon olur.
Bunlar birer kişilik.
Birer kişilik porsiyon.
Bunlar da 4 kişilik, 6 kişilik, 10 kişilik.
Ne etiyle yapıyoruz usta?
Oğlak kuzu.
Oğlak ve kuzu etiyle.
Ha, dana etinden de isteyebilirsin. İsteğe bağlı.
Evet. Odun fırını mı bu?
Odun fırını.
Odun. O yüzden çok lezzetli.
Sabahleyin bir sefer yani.
Sanıyorum hayvanları kendiniz besliyorsunuz.
Kendimiz besliyiz. Güveççilerden alıyoruz.
Evet. O yüzden çok lezzetli oluyor o zaman.
Evet.
Çok güzel. Şöyle fırına koyalım.
Evet, şöyle çekebilirsiniz.
Evet.
Evet. Bunlar 3-4 kişilik.
Ha, bu sipariş sanırım.
Heh, şöyle. Şu ismi üzerinde yazıyor zaten.
Evet.
Kimin olduğu belli yani bu şekilde.
Evet, şurada bir şeyler var.
Evet. İşte bunlar da güveç.
Şu
Bu kemik suyu.
kemik suyu yapıyorsunuz.
Kemik suyu yapıyoruz. Kemik suyunu kullanıyoruz devam.
Anladım. Çok lezzetli güveçleriniz gerçekten.
Tamam. Tamam.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederim ustam, sağ olun.
Afiyet olsun. Şöyle ızgarayı da çekebilirsin yanına.
Arkadaşlarım, evet ızgaramız var. Köftemiz yine kendi kıymalarından oluşuyor.
Evet, ekmek arası hazırlanmış.
Kardiyoloji mi?
Servisi de bu şekilde.
Varsa ara ya, sen tanıyor musun ya?
Ustam çok teşekkür ederim yardımcı olduğunuz için. Görüşmek üzere.